Herkese merhaba. Bugün oldukça ilginç, hatta biraz da kışkırtıcı bir iddiayı konuşacağız. Viking tanrısı Odin acaba Türk müydü?
Evet, kulağa epey çarpıcı geliyor, değil mi?
Kesinlikle. Bu fikir ilk olarak 18. yüzyılda İsveçli bir tarihçi Sven Lagerbrink tarafından ortaya atılmış. Elimizdeki kaynaklar da bu iddiayı ve etrafındaki tartışmaları inceliyor zaten.
Hı hı. Lagerbrink bayağı iddialıymış sanırım.
Öyle görünüyor. Sadece Odin değil, oğlu Thor, hatta bütün İsveç halkı Türk kökenli olabilir demiş. Bunu da İsveççe ile Türkçe arasında bulduğunu söylediği bazı kelime benzerliklerine dayandırmış.
Ne gibi mesela?
İşte Odin isminin Türkçe ot-in yani inen ateş demek olduğunu, Thor'un da Tur kelimesinden geldiğini falan iddia etmiş. Şimdi gelin bakalım bu iddialar ne kadar sağlam temellere oturuyor.
Evet, şimdi burada kaynaklarımıza özellikle Doçent Doktor Selahattin Özkan'ın analizlerine bakmak lazım. İlk olarak küçük bir terminoloji düzeltmesi belki, İskandinav mitolojisi yerine Viking mitolojisi demek daha doğru olabilir diyor Özkan.
Neden peki?
Çünkü İskandinavya'da sadece Vikingler yok, başka halklar, başka inançlar da var. Vikingler özelinde konuşmak daha net olur diyor.
Anladım, mantıklı. Daha da önemlisi Özkan şuna dikkat çekiyor. Farklı kültürlerin mitolojilerinde benzer temalar olması, hani Eskimo inançlarıyla Afrika kabili inançlarında bile benzer arketipler bulabilirsiniz. Bu halkların akraba olduğu anlamına gelmez. Yani evrensel temalar olabilir bunlar.
Aynen öyle. Vikingler ve Türkler arasında tarihsel temaslar olmuş olabilir, bu ayrı bir konu. Ama mitolojideki paralellikler tek başına aynı kökenden geliyorlar demek için yeterli değil.
Peki ya şu dil meselesi? Lagerbring'in kelime benzetmeleri?
İşte orası biraz sıkıntılı. Modern dil bilim açısından baktığımızda Özkan da belirtiyor, bu pek olası görünmüyor. Odin kelimesinin orijinali eski Norse dilinde Odin.
Odin. O sondaki ses farklı sanırım.
Evet, oradaki the sesi bizim bildiğimiz D gibi değil. Daha çok İngilizce'deki D kelimesindeki gibi peltek bir th sesi. Bu ses yapısı Türkçedeki od yani ateş kelimesiyle etimolojik bir bağ kurmayı imkansız kılıyor.
Yani sesler uyuşmuyor diyorsunuz.
Aynen. Zaten Odin isminin kökeni Norse dili çalışmaları içinde kendi dil ailesinde açıklanmış bir kelime. Türkçe ile bir ilgisi kurulamıyor yani.
Bu bayağı net bir argüman aslında. Peki Lagerbrink ya da o dönemdeki başkaları neden böyle bir bağlantı kurma ihtiyacı hissetmiş olabilir? Motivasyon neydi acaba?
İşte tam bu noktada dönemin ruhuna bakmak lazım. Özellikle 18. yüzyıl sonları, 19. yüzyıl, Avrupa'da ulus devletler kuruluyor, herkes kendine şanlı bir geçmiş, bir köken arıyor.
Kimlik inşası yani.
Kesinlikle. Germen toplumları da dahil birçok halk köklerini böyle daha eski, daha prestijli gördükleri uygarlıklara dayandırma eğiliminde.
Bazen Hindistan'a, bazen Anadolu'ya, Orta Asya'ya uzanıyor bu arayışlar. Lagerbring'in bu dil karşılaştırmaları da biraz bu atmosferin ürünü gibi.
Anladım, o dönemin popüler bir yaklaşımı belki de. Evet, ama tabii günümüz dil bilimi çok net. Türkçe Ural-Altay dil ailesinden, İsveççe Hint-Avrupa dil ailesinden. Bu iki aile farklı kollar. Yani o eski dilsel iddiaların bugün pek bir geçerliliği kalmadı. Tamam, dil argümanı zayıf ve dönemsel dedik ama benim kafamı karıştıran başka bir şey var kaynaklarda. 12. yüzyılda yaşamış İzlandalı bir şair var, Snorri Sturluson. Onun Edda diye bir eseri var, değil mi?
Evet. Snorri Sturluson ve Edda'sı bu konuda hep gündeme gelir.
Orada Odin ve diğer tanrıların, Aesir'in Türk ülkesi anlamına gelen Türkland'deki Truva'dan geldiği yazıyormuş. Bu nasıl oluyor peki?
Evet, bu ilk bakışta Lagerbring'in teorisini destekliyor gibi duruyor, haklısınız. Ama burada da yine Sturluson'un yaşadığı dönemi ve muhtemel niyetini anlamak çok önemli.
Ne gibi?
Orta Çağ Avrupa'sında özellikle Hristiyanlığa yeni geçmiş ya da geçmekte olan toplumlar için köklerini antik dünyanın en bilinen efsanelerinden birine, Truva'ya bağlamak acayip bir prestij meselesiydi. Hani biz de aslında çok köklü bir geçmişten geliyoruz demenin bir yolu.
Sadece Vikingler değil yani, başkaları da yapmış bunu.
Tabii, bu çok yaygın bir kimlik inşa etme yöntemi o dönemde. Vikingler de muhtemelen bu akıma katılmış.
Peki ya Türkland? O ne anlama geliyor o zaman?
İşte en kritik nokta burası. Sturluson'un bahsettiği Tyrkland, bizim bugün anladığımız Türkiye ya da Anadolu değil. 12. yüzyıldaki bir İzlandalı'nın zihnindeki Tyrkland, büyük ihtimalle Karadeniz'in kuzeyi, yani Kırım ve çevresi. O bölgelerde o dönem çeşitli Türk halklarının yaşadığı biliniyor.
Ha, yani coğrafya farklı. Aynen öyle. Bir de şu var, Homeros'un meşhur Truva'sının gerçek yerinin Çanakkale Boğazı'nda olduğu ancak 19. yüzyılda kazılarla falan anlaşıldı. Sturluson'un zamanında Truva efsanesi biliniyor ama yeri tam belli değil. Muhtemelen Sturluson duyduğu bu büyük Truva efsanesini kendi bildiği coğrafyaya, yani Karadeniz'in kuzeyindeki o Türkland dediği yere yerleştirdi. Anladım. Kendi bildiği dünyayla eşleştirmeye çalışmış efsaneyi.
Evet, onun zamanındaki coğrafi bilgiyle tutarlı bir çaba ama bizim bugünkü bilgilerimizle örtüşmüyor tabii ki.
Bu gerçekten çok önemli bir ayrım oldu. Demek ki Sturluson'un metnini okurken bugünün haritasıyla düşünmemek lazımmış. Yani özetlersek, evet, Sturluson Odin'i Truva ve bir tür Türk ülkesiyle ilişkilendirmiş ama bu muhtemelen 12. yüzyılın coğrafya algısı, prestij arayışı ve kimlik meseleleriyle ilgili bir durumdu. Lagerbring'in o spesifik dil iddiaları falansa modern bilim tarafından pek desteklenmiyor.
Kesinlikle. Özkan'ın analizleri de bu yönde zaten.
Vikingler, yani Germen kökenli Hint-Avrupa dil ailesine mensup bir halk ile Türkler, yani Ural-Altay dil ailesinden gelen halklar, tarihsel olarak ayrı köklere sahip.
Ama hiç mi temas olmamış?
Temaslar, kültürel alışverişler olmuş olabilir tabii ki. Mesela bazı Viking sagalarında Atilla'dan saygıyla bahsedilir. Ama bu akraba oldukları anlamına gelmiyor. Mitolojilerdeki benzerlikler ise dediğimiz gibi belki de doğrudan etkileşimden çok farklı kültürlerin evrensel sorulara benzer cevaplar bulmasıyla ilgili.
Anlaşıldı. Bu detaylı inceleme için teşekkürler. Şimdi belki dinleyicilerimizin de üzerinde düşünebileceği bir soruyla bitirelim. Geçmişte toplumların kimliklerini Truva gibi büyük kadim efsanelere bağlayarak nasıl kurduklarını gördük. Peki sizce günümüzde insanlar, gruplar kendilerini hangi modern efsanelere, güncel anlatılara ya da popüler akımlara bağlayarak kimliklerini tanımlıyorlar? Ve bunun sebepleri ne olabilir?